Burası neresi oğlum? Nereye geldik biz?
Ya oğlum işte benim aşk meşk meselelerinden canım sıkkın diye atölyedeki arkadaşlar öyle şerefime bir parti düzenlemişler ya. Budur. Öyle yani biz bize eğleneceğiz. Öyle değil mi Volkan kardeş?
Aynen öyle kardeşim. Yalnız Sinan gelemeyecekmiş. Bir işi çıkmış.
Aa hadi ya.
Zaten biz bizeyiz. Bir de kızlar falan.
Kızlar mı?
Onlar da gelmiştir zaten. Hadi buyurun buyurun.
Hadi abi hadi.
Ya oğlum ne kızı? Aslı benim Mine'yle görüşmemi istemiyor. Bir de böyle parti kız falan diyorsa bittiğim andır benim.
Of birader ya yani bizim kuzu kurt olmuş sen kuzu olmuşsun ya Allah Allah. Kim olacak oğlum? Atölyedeki çocukların kız arkadaşlarıdır. Herkesin bir sevgilisi var değil mi yani? Hadi abicim ya hadi relax ya. Hadi. Hadi.
Vay İzmirli.
Vay Adnan kardeş.
Nerede kaldınız ya?
Ya sorma ya. Yani bir yollardan geldik ama sonuçta geldik işte. Hah bak. Adnan kardeş. Bu benim harbi biraderim Deniz. Deniz Adnan kardeş. Adnan kardeş Deniz. Volkan'la tanıştın zaten.
Hoş geldiniz kardeşim, hoş geldin. Gel gel. Beyler, bu gece çok sıkı bir gece olacak be. Hazır mıyız?
Abi biz hazırız ya da bir yengeler manitalar falan varmış hani biz iki sap geldik ayıp olmasın.
Ya olur mu canım öyle şey? Hayret bir şey ya.
Merhaba. Bunlar mı misafirin?
Gel güzelim gel. İşte İzmirli. Bunlar da yengeler.
Oğlum bunlar pek atölyede çalışan kızlara benzemiyor. Emin misin sen?
Doğru diyorsun birader yani. <laughs> Bizim atölyede her şey 36 bedenden başlıyor. Bunlar sıfır beden. Yani böyle bir imalatımız yok ki.
Selam, ben Anna.
Anlamadım.
Anlaşırsınız, anlaşırsınız. Anlaşamazsınız. İçeride 3 tane daha var oğlum.
Oha.
Aslıcığım çalışıyor musun?
Evet anne.
Bak bu Gülseren Hanım'ın oğlu Tolga. Tolgacığım sen Aslı ablanla tanışmış mıydın?
Yok, ben öbür sarısını biliyorum.
Anne nereden çıktı şimdi bu işim var görüyorsun.
Ayağımın altında dolanıp duruyor, bunaldım. Azıcık yanında dursun, uslu uslu oturur işte.
Tam zamanında geldin. Hoş geldiniz. Aferin, çok güzel giyinmişsin.
Hoş bulduk anneciğim de ben senin bu akşamki bu tak takıştır, sür sürüştür ısrarını pek anlamadım. Babam yok mu?
Aa, baban bu gece bizimle birlikte olamayacak kızım ama daha başka misafirlerimiz var.
Anne, yine ne oluyor Allah aşkına?
Ya bir şey olduğu yok kızım. Hani çok uzun zamandır seni Nermin Hanım'ın oğlu Tarık'la tanıştırmak istiyordum ya. Bu gece onlarla birlikte olacağız.
Ne? Ya of anne, şaka değil mi bu?
İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar canım. Nasılız?
Metin Efendi?
Metin Efendi değil. Damadınız Metin Bey olacak artık.
Anlamadım.
Anlaşırız canım, anlaşırız. Gönül baban nerede?
Ne babası canım? Bizim başka misafirlerimiz var. Lütfen sen gider misin buradan?
Sevgiliciğim nasılsın?
<laughs>
Oğlum, bizim Aslı'yla öpüşmemiz 18 yıl sürdü. Bu kız ben geldiğimden beri beni 18 kere öptü. Nasıl olacak bu iş?
Oğlum ben nereden bileyim bu herifin bana yazdığı aşk reçetesinde Viagra olduğunu? Ben okey oynarız zannediyordum.
Ya sen onu bırak da Aslı beni bu halde görürse benim bittiğim andır. Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum oğlum. Bunların parası da ödenmiştir. İadesi olmaz. Vallahi kaçıp gidersek ben direkt dükkanda top damgası yerim ya.
Efe.
Söyle annem.
Duş, beraber duş.
Duş. Yok. Şimdi bak duş, hamam falan bunlar bana ters. Sen git al duşunu. Bak zaten beni ter bastı.
Gençler, nasılız?
Adnan.
Nasıl ablalar? Hepsi yılan değil mi? Yılan, yılan vallahi billahi. İşte böyle oğlum. Aşkı meşki takmayacaksın hiç. 100 dolar veriyorsun. Bunların hepsi en büyük aşkın oluveriyor.
İyi de hoş da Adnan. Oğlum ben bütün hafta yani ütü yaptıktan sonra haftalığı bir de Rus ekonomisine yatırırsam ben ne anladım bu işten ya? Değil mi birader?
Bilmiyorum abi, ben gidiyorum.
Ah.
Duş, beraber duş.
Yok, ben daha bu sabah aldım.
Bu kim ya?
Ya bozmayın keyfinizi be. Komşudur. Yine bir şeyler istiyordur. Bakarım ben.
Ha.
Baskın var. Kimse yerinden kalkmasın. Kimliklerinizi çıkartın. Ahlak polisi.
Aha.
Oğlum ahlak polisi diyor lan.
Sus oğlum sus. Dur bir dakika.
Ya sen niye sürekli bana bakıyorsun?
Ne yapayım? Çok güzelsin.
Ne?
Öbür sarısın da çok güzel. Ama ben olsam senle evlenirdim.
Bak bak, ben de ne yapardım peki?
Sen de sadece eğlenirdim.
Ya aslında nereden çıktı bu şimdi? Yani benim de bağlanmam lazım internete. Ne zaman bitiyor işin?
Vallahi Mineciğim, telefon faturası ortak. Sıranı bekleyeceksin.
Ben bunu da içebilir miyim?
Ay tamam ya, ben odama gidiyorum of.
Hadi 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 hadi. Çekmesenize ayıp değil mi ya?
Yeter artık arkadaşlar, çekmeyin.
Çekme ya.
Çekmeyin, çekmeyin. Tamam, geç geç geç. Bittik oğlum, biz bittik. Metin abi falan ara, kurtarsın bizi buradan.
Ya ne abisi oğlum? Abim annemin yanında. Bu durumu nasıl açıklayayım ben ona ya? Sen Aslı'yı ara.
Yok ya. Ne diyeceğim ben Aslı'yı arayıp?
Ne bileyim oğlum, götürüyorlar işte, bizim haber vermemiz lazım.
Mine. Mine'yi ara.
Ya benim zaten kontürüm yok. Deniz, bütün kontürü babama makarna pasta yaptırırken harcadım. Sonuncuda seni aradım. Sen ara Mine'yi.
Arayamam ben Mine'yi falan. Bilmiyorsun olayları.
Oğlum bak aradın aradın, şimdi alacaklar telefonları ya.
Kapat beni, kapat.
Ya ne yapacağım ben şimdi ya? Of!
Ay bana niye bağırıyorsun ya? Ben mi yaptım?
Ya bekleme öyle, git havlu bul, bir şey yap.
Ay tut bakayım sen şunları. Tamam. Buldum. Zahmet olmazsa telefonumu alabilir miyim lütfen?
Alo, bir saniye bekler misin lütfen?
Bekleyemem. Zaten toplasan birkaç saniye vaktim var. Bak Aslı'ya sakın söyleme, tamam mı? Polis Efe ile bizi aldı götürüyor.
Ne? Nereye götürüyorlar ya?
Oğlum kız nereye götürüyordu? Nereye gidiyoruz biz şu an?
Ya ben nereden bileyim oğlum, her gün basılmıyoruz değil mi ya?
Pardon. Bizi şu an nereye götürüyorlar biliyor musunuz?
Önce ifade, sonra can cana.
Can Can ne oğlum?
Ver şunu be, ver. Alo Pamela. Kızım bana bak, durum vaziyet çok feci. Ahlak polisi aldı bizi götürüyor ya. Vallahi. Sen şimdi hemen kimseye hiçbir şey belli etmiyorsun. Hemen abimi buluyorsun. O da gelip bizi kurtarıyor. Can cana gidiyormuşuz. Hadi tamam. Aa, polis abicim çok affedersin ama bu Can Can tam olarak neresi?
Gidince görürsün.
Ne oldu? Çalışıyor muymuş bilgisayar?
Çok mu merak ettin?
Ya bak Aslı, hani Deniz'in aradığını gördüğün için bana iki kat fazla sinir olduğunu biliyorum. Ama bak, senin bilgisayarına ne ben bir şey döktüm ne de Deniz'in aramasını bekliyordum. Gerçekten.
Öyle mi? Peki akşam akşam niye seni arıyor?
Hiç yani okul için ben sinema kulübünden öyle bir iki tane film falan almıştım. Onu hatırlatmak için. Hani biliyorsun ya, hani Deniz'e sinema deyince dünya duruyor. Neyse. Bilgisayarın için çok üzüldüm. Keşke yardımcı olabilsem ama olamam. Ay iyi geceler ya.
Oğlum bittim ben ya. Harbi bittiğim an budur yani. Aslı arıyor. Yetiştirdi tabii Mine 2 dakikada, gördün mü?
Ya manyak mısın oğlum? Niye 2 dakikada kızın hemen günahını alıyorsun ya? Tesadüfen aramıştır belki. Şş, şöyle gizli gizli konuş hadi.
Alo sevgilim.
Deniz, benim bilmediğim neler oluyor yine? Neredesin? Ne bu gürültü?
Nerede olacağım? Minibüsteyim. Bir yere gittiğim falan yok. Eve gidiyorum. Sonra arayayım mı seni?
Şu telefonları alayım beyler.
Alo. Alo de...
Sen de ver.
Al abi al.
Telefonları ver.
Al telefonlarımızı da.
Telefonları.
Bu sefer bittin Deniz. Bittin.